Evet, neden bu ismi almıştır bu ünite? Çünkü 1980 sonrasında dünyada çok büyük değişmeler olacaktır ve dünya arkadaşlar pek çok devletin birbiriyle olan ilişkilerinin güçlenmesine sahne olacaktır. Öyle ki globalleşen dünya, küreselleşen dünya belki de arkadaşlar tek devlet gibi çalışmaya başlayacaktır ve bu genişleme, bu hız her geçen gün devam etmektedir arkadaşlar. İlişkiler de birbiriyle daha fazla gelişmektedir devletlerin. Peki arkadaşlar, küreselleşen dünya ünitesinin ilk ve en önemli olaylarından bir tanesi nedir arkadaşlar? Tabii ki SSCB'nin dağılması. SSCB'nin dağılması. 1991 SSCB'nin dağılması. SSCB arkadaşlar neden dağılmıştır? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği neden dağılmıştır? Öncelikle arkadaşlar SSCB'nin dağılmasının birinci ve en önemli sebebi ekonomik krizdir. SSCB bünyesindeki ekonomik kriz. Ekonomik kriz. Peki bu kriz neden olmaktadır SSCB'de, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nde? Çünkü pek çok federasyondan oluşan bir devlet düşünün. Yani birbirine bağlı ama birbirinden bağımsız özelliklere sahip devletler var ve bu devletlerin her birinin ekonomik gelirleri birbirinden farklı. Ve dolayısıyla SSCB bir konfederasyon olduğu için gelirleri düşük olan federasyonlara geliri yüksek olan federasyonlardan ne yapıyor? Gelir aktarıyor. Tabii ki bu tam koordinasyon uyumlu bir şekilde sağlanamadığından dolayı bazı yerlerde ciddi aksamalar görülüyor. Bu da SSCB içerisinde büyük bir ekonomik krize sebep oluyor. İkinci olarak SSCB'nin dağılmasının ikinci sebebi arkadaşlar SSCB'ye bağlı federasyonların ayrılıkçı hareketleri vardır arkadaşlar. Ayrılıkçı hareketler vardır. Ve özellikle de 1960'tan sonra SSCB siyasi güç olarak bu birlikleri bir arada tutmak istiyordu. Dolayısıyla siyasi gücü zayıfladığından dolayı da SSCB kısa süre sonra dağılacaktır arkadaşlar. SSCB'nin dağılmasının bir diğer sebebi ise Amerika ile girdiği nedir? Çift kutuplu dünya yarışıdır. Dolayısıyla Amerikan propagandaları, Amerikan emperyalizmi de SSCB'nin dağılmasında etkili olmuştur. Batı dünyasının SSCB'ye olumsuz yaklaşımı. Ve arkadaşlar SSCB'nin kendi içerisinde hantal bir yapıya sahip olması da, yani bürokrasiyi çok fazla konuşturması da SSCB'de işlerin iyi gitmemesine bir diğer sebeptir. Hantal ekonomi ve güçlü bürokrasi de SSCB'nin dağılmasına sebeptir. Öyle ki bürokrasi öyle bir hal almıştır ki artık iş yapmak neredeyse imkansız hale gelmiştir. Yani işi yapan bir işçi ise o işçiden sorumlu neredeyse 10 tane üst makam oluşmaya başlamıştır ki bu da yavaş yavaş üretimin düşmesine sebep olmuştur. Tabi arkadaşlar SSCB'nin dağılmasının bir diğer sebebi de SSCB tamamen kutuplaşma üzerine bir dış siyaset uyguladığından dolayı bütün hemen hemen ekonomik yatırımlarının büyük bir kısmını askeriyeye ve askeri harcamalara ayırmaktaydı. Dolayısıyla sosyal ve kültürel eğitim, sağlık ve benzeri alanlarda sıkıntılar yaşanmaya başlamıştı kaynak yetersizliğinden dolayı. Askeri harcamaların fazlalığı da ne yapmıştır? SSCB'de ciddi manada sıkıntıların oluşmasına sebep olmuştur. Bir diğeri de arkadaşlar sansürcü, baskıcı ve kapalı bir toplum halinde yaşayan SSCB'nin bu baskıyı daha fazla devam ettirememesi, halkın bu baskıya karşı direnişe geçmesi arkadaşlar. Sansür ve baskının toplumda oluşturduğu rahatsızlık da ne yapmıştır? SSCB'nin dağılmasında etkili olmuştur. Toplum arkadaşlar artık daha özgür olmak istiyor. Tabii arkadaşlar ticaret hacmi de bu kapalı toplum mantığından dolayı düşüktür. Ticaret hacmi düşük olduğundan dolayı da para sirkülasyonu olmamaktadır. Bu da işte ilk başta verdiğimiz ekonomik krize sebep olacaktır. Ticaret hacminin düşüklüğü. Ticaret hacminin düşüklüğü de arkadaşlar ne yapacaktır? SSCB'nin dağılmasında etkili olacaktır. Bir diğer sebep ise ekonominin kaplanları, ekonominin devlerinin SSCB'de olmaması, devletin her şeye egemen olmaya çalışması, böylece özel sektörün güçlü bir şekilde ekonomide yer edinememesi de SSCB'nin dağılmasında etkilidir. Ekonomide Özel teşebbüsün payının düşük olması da arkadaşlar SSCB'nin nedir? Dağılmasında etkili olmuştur.